Üç kere Akademi Ödülü'ne aday gösterilen ve üç kez de Altın Küre kazanan Tom Cruise, oyunculuğunun yanında yönetmen, yapımcı ve senarist. Sinemaya 1981'de Sonsuz Aşk filmiyle başlar. 1986'da Top Gun filmindeki Maverick rolüyle 80'li yılların en popüler karakterlerinden birini canlandıran Tom Cruise, bu dönemde Paranın Rengi, Yağmur Adam, Doğum Günü 4 Temmuz ve Uzak Ufuklar'da başrolde oynar. Stanley Kubrick'in Gözleri Tamamen Kapalı filminde Nicole Kidman'la birlikte kamera karşısına geçer. 2000 yapımı Manolya filmiyle ise en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Altın Küre ödülüne layık görülür. Görevimiz Tehlike serisindeki rolüyle büyük beğeni toplayan başarılı aktör, serinin ikinci filmiyle bir film için en çok ücret alan aktör unvanını kazanır. Tom Cruise'un katkıda bulunduğu son yapımlar arasında Yarının Sınırında, Görevimiz Tehlike Rogue Nation, Oblivion, Van Helsing ve 237 Nolu Oda gibi filmler yer alır.